Tadilat süreci bizim dört ayımızı aldı maalesef. Tabii bu bizim umduğumuz bir süreç değildi. Biz daha kısa sürede açıp yaz ayında işletmemizi aktif olarak kullanırız diye düşünüyorduk. Fakat tabii ki öyle olmadı. E, ustalarla kendimiz ilgilendiğimiz için ya da e, planımızın dışında farklı bir ürün ortaya çıkarmaya çalıştığımız için aksilikler oluyor, süreç uzuyor. Böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. E, ya da farklı bir maddiyat çıkabilir. Bununla da karşılaşabilirsiniz. E, günümüz ekonomisinde tabii ki zor olabilir. Eğer gerçekten istiyorlarsa ve gerçekten bu işi yapmak istiyorlarsa yapabilirler. Mesela bazen şöyle yorumlar alıyorum. İşte zengin işi, yapa, işte herkesin yapabileceği bir iş değil, işte hani dükkan açabilmek vesaire gibi yorumlar da aldım. Aslında hiç öyle değil. Biz de burayı açmak istediğimizde bizim de durumumuz çok buna uygun değildi. Ben işten ayrılırken tazminatımı alacağımı ve dükkanı açı-, onunla açacağımı düşünerek hareket etmiştim. Fakat e, o süreçte şu an e, alamadığım için ben de çok zor durumlarda kaldım tabii ki. Ama ne yaptım? Yılmadım. Kendi isteğim üzerine devam ettim ve bu dükkanı açtım. Tabii ki zorluklarla karşılaşabilirler ama gerçekten istemek işin sonucunu güzel getiriyor bence. Dediğim gibi yılmazlarsa ve çok istekli olurlarsa bence yapamayacakları hiçbir şey yok.